Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben tornacı Hüseyin Oğuzsoy. Gruplarda paylaşımlarım oluyor. yüz yetmiş C C kit satışlarımız hazırlama, hazırlayıp ve gönder-, göndermelerimizle alakalı. Gönderdiğimiz arkadaşlar elhamdülillah memnun kaldılar. Ben de detaylı montaj videosu hakkında, bu konu hakkında merakları gidermek için kendi motorumu tekrardan söktüm ki insanlara göstererek hem detaylı toplama videosu kendi yapmak isteyenler için hem de merakları gidermek için diğer bilgilendirme bilgiler vereceğim. Arkadaşlar bu bizim göndermiş olduğumuz yüz yetmiş C C kitimizdir. Şu üç parça. Diğer contası vesaire yanında gönderiliyor. Şu anda ben bunları çıkarttım ki gör-, bilgi olsun dahilinde. Bu silindirimiz, pistonumuz ve enjektör mememiz, sekmanları, contası, diğer bütün gerekli malzemeler de kutunun içerisinden çıkıyor. Bunda da bilginiz olsun. Bu da kendi motorun üzerindeki orijinal çıkan parçalarımız. Yani arasındaki güç farkını şöyle an-, görebilirsiniz mesela. Bu kadarki çap farkı var. Şöyle de çekeyim. Şu kendi yüz yetmiş C C, bu da orijinali. Bu kendi orijinal enjektör memesidir. Bu işe yaramaz hiçbir şekilde. Bu iki, bu silindire göredir. Biz yanında kendine göre enjektör memesi gönderiyoruz. Bizim motorlarımızda şuradan göstereyim. Bakın karşıda bir el kolunun orada yağlama vardır. Bizim motorlarımızın zemini, krankı çok güzel bir sistemdir. C G'lerden daha kaliteli ve daha iyidir. Hatta bizim motorlarda tam karşınızda bir el kolunun yanında ufak bir delik gözüküyor. Bakın dikkatli bakarsanız piston yağlama dahi vardır. Öncelikle silindirimizi topladık. Pistonumuz, pistonumuzu sekmanlara topladık. Silindirimize kafa kısmını sekmanlara geçirdik. Piston pernomuz burada gözüküyor. Bir el kolumuzu, motorumuzu senteye aldık. Sentesi bu, budur bizim motorlarımızda. Senteye aldık. Contamızı taktık. Contamızdan eksantrik zincirini geçirdik. Eksantrik zincirine böyle bir poşet, tel, bir ip bağlasanız sizin için daha kolay olur. Ondan sonra buradaki dikkat edilmesi gereken nokta, buradaki burçları taktık. Bak iki tane bu tarafa takılıyor. Ondan sonra şimdi piston pernomuzu iteceğiz. Bu vaziyette oturtturduk. Şu anda piston pernomuz da oturdu. Şimdi piston sek-, perno sekmanını takacağız. Bu biraz dikkat gerektiren ve hassas bir iştir. Şöyle durduracağım şimdi videoyu.
Bastım.
Şimdi piston sekmanını takacağız. Piston pardon piston perno sekmanını takacağız. Bunun için de burayı özel, özellikle bezle güzelce kapatıyoruz ki herhangi bu parçayı takmak biraz şeydir, yani meşakkatlidir. Çok imkansız olmamakla beraber dikkat gerektiren bir şeydir. Burayı kapattık ki bu herhangi bir elimizden düşmede, kaymada motorun içine düşmesin diye özellikle burayı kapatıyoruz.
Dur dur. Şimdi arkadaşlar piston perno sekmanını da taktık. Bezimizi alıyoruz. Şimdi eksantrik zincirimizi buradan yuvasından alıyoruz ki herhangi bir sıkışma olmasın. Ondan sonra silindirimizi yuvasına oturtacağız. Bu arkadaşlar şimdi eksantrik zincirimizi de aldık. Contalarımız, burçlarımızı pistonumuzun sekmanına taktık. Piston perno sekmanını taktık. Şimdi motoru vitese aldık. Viteste motor birinci viteste. Buradan da ayak frenine basıyoruz. Arka, arka ayak frenine. Ve şu anda basılı tutaraktan frenimize yavaş yavaş silindirimizi oturtturuyoruz. Dur dur. Arkadaşlar silindirimizi oturtturduk. Şimdi üst kapağın burçlarını takacağız. Burcun biri buraya takılacak, biri buraya takılacak. Eksantrik gergi plastiğimizi takacağız. Contamızı takacağız. Üst kapak montajına hazırlık yapmış olacağız. Şimdi onları da hazırlayıp tekrardan videoya devam edeceğim. Şimdi eksantrik gergimizi bu vaziyette buradaki yuvaya arkadaşlar şu vaziyette tak, bakın bu vaziyette indiriyoruz ve buraya oturtturduk. Eksantrik gergimiz de takılmış oldu. İki tane burcumuz var bu şekilde. Bunlar sökerken de çıkar. Birinin yeri buradadır. Birinin yeri buradadır. Ve şimdi şu silindir kitimizin içinden göndermiş olduğumuz contamızı bu vaziyette takacağız. Contayı takmadan önce önce eksantrik zincirinden bu vaziyette geçir-, geçiriyoruz. Eksantrik zincirinden geçirdik. Bu vaziyette şu anda üst kapak takmaya hazır motorumuz. Şimdi üst kapağımızı takacağız motora. Bu vaziyette hazırlığımızı yaptık. Gel, gel, gel şöyle çek odakla. Şimdi burcumuzun birini buraya taktık. Birini buraya taktık burcumuzun şu burçlarımızı. Eksantrik zincirimizi geçirdik. Bu vaziyette eksantrik gergi plastiğimizi taktık. Şimdi üst kapağımızı takıyoruz. Üst kapağımızı takarken şöyle dediğim gibi bir ip yardımı olursa demiştim ya size. Ondan dolayı şimdi şunu şöyle çektiğimiz zaman daha kolay oluyor. Durdurabilirsin.
Şimdi arkadaşlar üst kapağımızı da oturtacağız. Biraz dikkat gerektiren bir iş. Ufak bir uğraşla bu da yerine sorunsuz vaziyette olacaktır. Evet. Evet, üst kapağımızı da oturtturduk şimdi. Durdur.
Tamam.
Arkadaşlar üst kapağımızın dört tane saplama somunu vardır. Bunlardan üçü böyle normal demir metal pulludur. Bir tanesi bakır pulludur. Bu vaziyette. Bu bakır pullu olan şuraya gelir. Gelin göstereyim. Bu bakır pullu olan egzoz tarafından sol tarafa, eksantrik tarafına gelir mesela şöyle. Bu bakır pulludur. Bunu buraya takıyoruz. Bu vaziyette. Diğer üç tanesini bu vaziyette normal şekilde yerlerine koyuyoruz. Ve on iki lokma anahtar ile sıkacağız bunları. Arkadaşlar şimdi silindirin yan taraftaki sekizlik sekiz anahtar tutan iki adet vidasını sıkıyorum. Bu vidaları sıkmadan önce bu dört tane saplamayı güzelce sıktık. Dengeli ve eşit vaziyette dört tane ana saplamayı sıktıktan sonra silindirin yan tarafındaki iki adet sekiz anahtar tutan vidaları sıkıyoruz. Ondan sonra iki tane de bunlarda, bir de burada iki, iki adet vidası var şu vaziyette. iki adet de burada vidası var. İç tarafta göstereyim yerine. Şu vaziyette burada iki tane vidası var. Bu, bunlar da sekizliktir. Bunları da sıkacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi üst kapağa bağlı olan silindire olanı takmıştık. Üst kapağa bağlı olan eksantrik zincir gergisini takacağız. Bunu takarken de bu vaziyette eksantrik zincirini bu tarafa yatık tutun. İçine gönderiyoruz. Herhangi bir takılma yok. Ve buradaki bakır pullu vaziyette vidayı yerine tutturduk. Şu anda eksantrik gergimiz de tamamdır. Bu sallanacak. Bunun herhangi bir şeyi yok. Bu vidayı taktıktan sonra herhangi bir sıkıntımız yok burada da. Arkadaşlar şimdi eksantriğimizi motorunu yapacağız. Sentesini yani. Sentesini yaparken de bu yan taraflarında çizgi vardır dişlisinde. Bu armutları vardır. Bakın bu vaziyette kam milidir bu. Bu armut dediğimiz yerlere aşağı bakacak şekilde, çizgisi de düz olacak şekilde bu vaziyette üzerine koyduk, yuvasına koyuyoruz. Ondan sonra eksantrik zincirimizi İpinizi vesaire ne bağladıysanız onu söküp motorumuz bu vaziyette sentede. Bakın şöyle odaklayayım. Sentesinde. Ondan sonra armutlar aşağı bakacak şekilde ve şuradan da bakınca dişlimiz üzerindeki iki çizgi bu vaziyette düz olacak şekilde motor sentede olmuş oluyor. Şimdi videonun devamında durduracağım. Videonun devamında devam edeceğim. Bakın arkadaşlar. Motor sentede bu vaziyette, çizgilerimiz de düz konumda. Buradaki armutlar da aşağı bakar konumda ikisi de. Motorumuzun sentesi budur bunlarda. Senteyi yapıp külbütör kapağını takacağız. Külbütör kapağını takmadan evvel şu, şu, şu vaziyette iki adet burcumuz var. Bu burçlarımızın biri buraya takılır. Bakın şöyle takayım göstereyim. Bunları takmayı unutmayalım. Biri buraya ve diğeri de buraya olmak üzere iki adet burcumuz var. Şu anda külbütör kapağını takacağım. Ve eksantrik gergisini bağlayacağım ondan sonra. Şimdi bu uzun bakı alüminyum pullu vidalarımız var. Bu uzun alüminyum pullu vidaları şöyle bu iç taraftaki diyelim mesela sekiz tane sökülecek. İç taraftaki yerlere takıyoruz. Ve kısa ve alüminyum pulsuz olan vidalar da dış taraflara geliyor. Dış dört köşeye geliyor. Bu vaziyette vidalarını oturtmuş olacağız. Arkadaşlar eksantrik gergimiz takıyor şu anda. Tornavidayla sağ tarafa çevirdik. Eksantrik gergisini topladık. Şu anda toplu vaziyette durmuş vaziyette. Vidasını tutturduk üzerine. Vidasını tutturup vidasını beş alyan yardımıyla sıkıyoruz. Bıraktığımız zaman bunu bırakacağız şimdi. Bunu bıraktığımız zaman açıldı. Şu anda eksantrik zincirimiz de gerilmiş vaziyette gelmiş oldu. Arkadaşlar yeni gönderdiğimiz enjektör memesinde bu şekilde kepine takıldıktan sonra yuvasına montajını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzun enjektörünü taktık, silindirini taktık, detaylarını videoda verdim, bağlantılarını yaptık. Şimdi marş yapalım. Bakın motor soğuk. Hiçbir şekilde çalıştırmadık. Marş yapıyorum. Arıza lambası yok. Çalışıyor. Tok.